Göç ediyorlar. En hmm, sonbahar geldi. Hey kuşlar nasılsınız? <laughs> ne kadar akıllı bu kuşlar. Sanki minkiyi anladılar. Sevgili kuşlar su ister misiniz? <laughs> İstiyorlar. Kuşlar bize cevap veriyor. Burada bekleyin beni. İşte suyunuz geldi. <laughs> Çok susamışlar. Yem de getirdim. Afiyetle yiyin. <laughs> Yaprak ışırtısı oyunu. <laughs> Sesini çok seviyorum. <laughs> Sararmış yaprakların hışırtısı ve göç eden kuşlar. Hmm. İşte sonbaharın sesi. el sallıyorlar. Ha, eyvah! Hey kuşlar! Durun gitmeyin! Bir arkadaşınız burada kaldı. Hey! Üstelik bu kuş daha yavru. Geri dönün. Yaralı. Merak etmeyin arkadaşlar. Onu hemen iyileştireceğiz. Hmm, hmm. Bakalım araba motorum ne söylüyor? Hah, buldum. Kuşun kanadı nasıl iyileşir? İşte burada. Hemen sargı bezi ve merhem getirin. Getirdim bile. Bu çantada her şey var. Ne zaman iyileşir? Yarana bir şey kalmaz. Hmm. Ama sürüsü gitti. Merak etmeyin arkadaşlar. Benim adım Düt, Düt Kuşu sürüye yetiştireceğim. He? kaldı. Ha, ha. Oh. Hmm. Merak etmeyin arkadaşlar. Kuşların göç haritasını indirdim. Onların nerede olduklarını biliyorum. Yetişebilecek miyiz? Hmm. Benim adım Düttüt. Yollar benden sorulur. Elbette yetişeceğiz. Kestirme bir yol biliyorum. Ne bekliyoruz? Hemen gidelim. Merak etme tatlı kuş. Sürüne yetişeceksin. Bakın oradalar. Evet buldum. Daha hızlı nan daha hızlı. Kuşlar bizi bekleyin.

diyorlar. Hey, bizi bekleyin. O <laughs> kızma. Seni sevdiğimiz için sarılıyoruz. <laughs> Hadi kuşlara el sallayalım. Hoşça kalın <laughs> kuşlar. <gülüyor>